Biraz daha açarız yetmezse. Hatta şöyle şimdiden açayım. Uzundan agresif geliyor. Güzel. Mari yakalamıştı yalnız bu sefer. Trade'lediler. Kendimden biraz kısacağım. Aleykümselam kankam, hoş geldin. Overpass ile başlıyoruz kankalar. Bu map nereye infosu geldi. Overpass haritasıyla başlıyoruz. Biz tercih etmişiz bu arada. Sonrasında Inferno var. Rakip takımın tercihi ve Decider'da Mirage olmuş. Haritalar o şekilde, haberiniz olsun. Evet. Pistol çok iyi olmuş. Yani U S B S'in animasyonları falan kötü değil. Yani kabul edilebilir animasyonlar da diğerleri bayağı kötü. Evet. Nox Vigo'yu yakalamıştı. Leo'dan da yani Calyx'ten de Monster Kill ve dört versus bir Sink kaldı tek başına. Kardeşim F B I ajanı kendisi. Mor. Yeni gelen Baretta'yı denemek istiyor öyle fight alarak ve iki kill. Evet. Son kırk saniye yavaştan B'ye doğru gidiyoruz. Dediğim gibi Molly'sini hala harcamamış Boye. Burada execute atarken bir Molly gelecek gibi short'a doğru bir boost yapmışlar City'de. Vigo. Ulan Calyx'le Mari'yi yakaladılar. Site kontrolünü aldık gibi yalnız City'den bir overpeek söz konusu. Masket'ta Bunox killleri almaya devam ediyor. Imor short'tan pushladı. Suyu da yakaladık. Vigo'yu da biliyoruz. Imor koştu üstüne. Vigo'yu da yakaladı. Sonra kalan Sink. Short'tan o da Bunox yakalıyor. Evet. Mid kont banana kontrolü almaya çalışıyoruz. Q X orada Deagle'la bir denedi. Canı bayağı az. Under'da Vigo vardı ama Vigo'nun reaksiyonlar babaannemde var. üç tane A oyuncusu var şu anda. A biraz kalabalıklaştı. Ve Imor yakalandı. Üzerine masket de düştü yalnız. Daha fazla ölmemek lazım. Mari'den iki kill en azından. Kill'leri aldık. üç H P'si var yalnız Mari'nin ve Boye yakaladı Mari'yi. Bronx bu arada B'den kill almış ve dostlar videoyu bölüyorum ama sponsorumuz C S G O Skins. C S G O Skins'te üç adet çekiliş var. Huntsman Knife Ultraviolet, Flip Knife, Blue Steel ve Huntsman Knife yine Marble Fade. Üçüne aynı anda tek seferde katılabiliyorsunuz. Yapmanız gereken sadece minimum yükleme miktarını en yüksek olanı yüklemek. Üçüne aynı anda katılabiliyorsunuz. Sadece on dolar depozit yaparak. beş yaparsanız ikisine, üç yaparsanız sadece birine katılabiliyorsunuz. Bu, e, çekilişte kaçırmayın. Toplamda, e, yaklaşık bin dolar değerinde bir çekilişimiz var. E, yapmanız gereken tek şey İsmet kodu ile bu gerekli olan minimum yüklemeyi yapmanız. Onun dışında çekilişle ilgili bütün detaylar açıklama kısmında var. Oradan da okuyarak bilgilenebilirsiniz dostlar. İyi seyirler dilerim.
Şimdi yalnız buralarda biraz ses yapıyoruz. O yüzden duymuş olabilirler. Biraz e, burası kalabalıklaştı gibi short oyunumuza da molly tutuyorlar. Bakalım. Calyx Monster'a döndü. Güzel bir karar bu arada Monster'a ilerlememiz. Utility'ler geliyor. Atılan flash'a kör olduk yalnız. Molly ile de blok yedik. Şöyle site ortasına smoke atıyoruz C dört kurarken. Yalnız on saniye kaldı. C dört kurmamız lazım. Mari çekti C dört direkt dümdüz koşuyor kurmaya. Volek söz konusu. Calyx. Boye'yi yakalaması önemliydi. Mari Vigo'yu yakalamış. Bunox tabii ki aldı yalnız Q X. Trade'de on iki ve iki. Imor'un canı az. Calyx gölgeyi gördü. Yakaladı Q X'i bir ve iki. Duyuyoruz sesini. Spray'de bu sefer. Fail yok. Sink'i de yakaladı Buğra. Calyx. Eli al Dragonlar dedim. Dragonlar bu arkadaşlar. <laughs> Falan diyor. Oy, Flashback'in güzelliğine bak. Güzel okuduk. Burada yalnız Vigo da var. Aa, Vigo'yu da nade mate atıyoruz. Bakalım buraya bakacak Mari. Evet, spotladık. Vigo bir şeyler yapıyor. Spotlandı. Kafayı yedi. Oraya bir flash peek denemesi ama başarısız. Bir de kötü geldi o flash. <laughs> A P'yi aldı ama elinde tutması iki saniye sürdü. üç versus üç bakalım. <laughs> Side'a doğru ilerliyoruz. Utility'ler falan filan. Bırak yaktık. Orada bir smoke kullandılar sanırım. Ya da bizim attığımız smoke fail olmuş. Evet. Attığımız kendi smoke bizi engelleyebilir şu anda, bakalım. Calyx yavaştan geliyor oraya, bir smoke var. Kafası karışmış olabilir ama karışmamış. O kill'i aldık. Imor'dan da destek. Sona kalan Boye. Arkalardan geliyor oralara doğru dikkatli. Rimor yeni güncellemeyle beraber. Oo, yakına flash pick geldi yalnız. Bura yakalandı. Burada üstüne bir de Imor'u da yakaladılar. Yani agresif oyun yaptılar, öldü de ve üç kill çıktı. Bakalım iki versus üçe getirdi masket durumu ama yine avantajı onlarda. Masket'in de on beş H P'si var. Round biraz Bunox'a bakıyor. Bunox'un ekstra yapması lazım. Yani bir kill alıp hiç can kaybetmeden iki ve ikiye getirmesi gerekiyor. Bir dakikamız var. C dört bizde sanırım. Haritada göremiyorum. Herhalde Bunox'ta. Kimde abi? Heh, Bunox'ta şu an.
Adamlar tak diye ölüyor la, hoşuma gitti demiş. Ya biraz evet. Mermi gidişat anlamında sanırım iyi olmuş diyorlar çoğu kişi. Birkaç kişiden daha duydum. Ee, geçen gün T S'de konuşulurken Masket'ta Imor da öyle söylemişti. Birkaç chatimizden söyleyenler de var. Yani onun dışında bir güzel bir güncelleme gibi durmuyor ama bakalım. Evet, Boye uzun da Open Field'de bekliyor, yakalayabiliriz aslında ama tabii Masket'in canının az olması ve de zaten direkt headshot'la başlamıştı Boye. yüz H P olsa da muhtemelen ölecekti. Son on saniye. Bu kill'i aldıktan sonra oynayabilir diyecektim ama o kill'i de alamadık. Nice try, nice try. Olur öyle şeyler. Evet. Under kontrolü bizde. Yavaştan tuvalet kontrolünü de almak istiyoruz. Uzun da bir oyuncu var yalnız. Q X arada kol atıyor. Buraya dikkat etmek lazım. What? Buğra bıçak çekti oradan geçerken. Çekmesi aslında belki o kill de alabilirdi ama sıkıntı yok. Trade aldık. dört ve iki, üç. A side'e doğru ilerliyoruz. Attığımız smoke yine fail oldu. Sink işte bu. Vatandaşlık derken maske yakaladı ama trade lazım Imor. Gördün onu. Güzel flick. Sink'in de canı az. Onu da yakaladı Imor. Ki güzel headshot. Nate de adrese teslim. yetmiş sekiz kaldı canı Stesson'un ve Imor son kill'i de almayı başarıyor burada. dört kill. Ya siktir git ya. Üf. Ne abi ya. Neyse. Ve execute geliyor. Monster'dan direkt patladık. Stres, Stesso full köl, full kör. <laughs> Konuşamadık. Smoke attı. Smoke patlattık. Bir de çok güzel bir flash. Masket'la Imor'dan güzel oyun bu arada. Direkt organize oldular. Yalnız Buğra. Calyx burada açık kurdu biraz short'a doğru ve spam yiyince de yakalandı. C dördü alıp tekrardan kurmamız lazım. Ari. Arkadan gelen oyuncuyu yakaladık. Bunox da bir kill almış. Bir anda iki vs dörde geldi durum. C dörde kurduk. C T'ye smoke'umuzu attık. O smoke'tan çıkacak mı? Çıkıp yakalar mıyız? Masket çıktı oradan ama. Gördü mü acaba ayağını Sink'in? Aha. Güzel.
Polonya merkezli olduk. Bundan push geliyor. Calyx oraya bakıyordu. Infoyu aldık. Calyx First modda tık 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 headshot gönderdi. Masket'ta beraber uzunu temizlediler. üç ve beş. Rex burada Imor'u arkalamış tuvalette. Yani iki uzun başlayınca bir tane de uzun tuvalette bir kimse yoktur diye düşündü gayet normal olarak Imor. Ve burada timing yemiş. Biz de bu sefer Monster'dan timing attık gibi bakalım yalnız ve boş. Short'ta bir oyuncu, o da short pipe'tan gidiyorlar. Yani garip bir şey oldu. Bunox Monster'dan girdi. Öbürleri short'tan Monster'a gitti falan. Garip bir şey oldu ama timing atan biz olduk. Zınk. Buralarda bir kişi, biri daha olabilir diye düşündük tabii doğal olarak. Oradan pushlamışlarsa. Boya'yı da yakaladık. dört ve bir Q X tek kaldı. Eli alsın hepinize Dragonlar. Smoke'la başlamıştı Bunox ama vazgeçti gitmekten ama Boya'ya Nate'de bayağı bir hasar bıraktı. kırk üç H P'si kalmış. Bundan da çok hızlı geldik. Shotgun'la beraber karşılamaya çalışıyordu burada Vigo. Musket yakalandı burada, bakalım Mari Sink'i düşürebilecek mi? Sesini duyuyoruz. Hata yok. Hop, Imor da Boya'yı yakalamış mid push'ta. Boye. Nox. yirmi H P kalmıştı. Bir kill daha almayı başardı. Sona kalan yine Q X. Her round sona kalıyor. Bunlardan bir round, bir round fazla alırdık. Sıkıntı yok ama. <laughs> Aha, long rush geliyor. Imor yeni barettasını denemek için güzel bir fırsat ama sadece bir kill çıkartabildik. Ayda. Comeback geliyor beyler. Pistolü alırlarsa bum bak olmasın o. Koşu koşu oynamaya başladılar. İsmet akıl verip durma demiş. Kardeşim. Sakin ol. Şimdi Imor çıkacak meydana. Silahını bir çeksin.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Olur öyle şeyler. Mor Q X'i teklemişti. Sink'i de tekledik. Şöyle bir flash pick denemesi geldi ama Mari. Vigo'yu yakaladık. Burada bir oyuncu daha var. Aslında fight'ı zorlamaya gerek yok. Elimizdeki silah o fight'ı almak için çok da iyi değil ama aslında Imor kırk yedi can bırakmıştı Sink'i. Bakalım Mari buradaki kill'leri alabilecek mi? Orada iki oyuncu daha var uzunda. Boye yavaştan şöyle Under'ı temizlemeye çalışıyor. Leo var orada. Calyx arkalanacak ama birkaç bir saniye daha erken piklese Bunox. Bura ölmeden yakalayacaktı burada. Bura biraz baitlendi. Ama zaten Bunox'un orada full bakmadığını biliyor olması lazım. Bunox Under'dan yukarıya çıktı. Burada yakın mesafede Q X'i yakaladık. Imor taglemişti. yirmi canını bırakmıştı. Yerden A K almaya çalışırken yakalanıyor yalnız Bunox. A K alayım derken burada Sink'e yakalandı. Bakalım yirmi saniye var. Artık bir yere koşmaları gerekiyor. İki oyuncunun da T-Base taraflarında olduğunu biliyoruz. B'ye gelmeleri büyük olasılık. O yüzden B iki dedik hemen. Masket sesleri duydu. Neyden'i bıraktı oraya. dokuz saniye. Geliyorlar. Imor bilgisayarına bir şeyler oldu Imor'un. Güzeldi ama. Noskopları ben yakaladık. Imor'dan bir noskop daha. Bu maçı kaybedersek hepinize villa. Nox mermisi bitti. Çekti U S B'yi. Buradan da yardım var tabi. Buğra yakalandı ama dört ve bir. Evet. Yakında yakında. Ha, yakında. on üç iki gerçekten çekişmeli bir maç oldu. Imor'un herkesi yok ettiği bir maç oldu. Hadi bakalım Imor. Bir sonraki haritada da aynı performansı bekliyoruz.